Seslerini hem Türk müziği seslerini yansıtan kavalımızın çocuklarımızın musiki eğitiminde kullanılması, müzik eğitiminde kullanılması.
Bir kaval dedik. Anadolu'nun her bölgesinde, her ilinde, hatta her köyünde dünyada olmadığı kadar eşsiz Türk müziği ezgilerinin tınılarını, Türk müziğinin makamsal çeşitli tınıları, ezgileri, kendine özgü ve perdeleri ve tonları Batı müziğinden ayrılmaktadır. Bir küçük şehir ölem ölem, ana ben cahilem kurban çekemem dağı. Avuyla zehir
Çünkü musiki evrenseldir. Fakat musikinin her coğrafyada yansıyan farklı renkleri, farklı şekilleri vardır. Anadolu'da da farklı bizim kültürümüze, bizim iç yapımıza, dünya görüşümüze uygun şekilde dile gelmiştir bu musiki. Evrensel olan musiki bölgelerdeki farklılıklarıyla zenginlik kazanmaktadır. Dilli Kaval da Anadolu'nun zenginliğini gösteriyor. Anadolu'da bu ses ortaya çıkmıştır. Bu coğrafyada çıkmıştır. Buna benzer sesler de farklı yerlerde çıkmıştır. Ama bu bizim öz kültürümüz olduğu için, bizi yansıttığı için bizim için çok önemli. Biz kendi kültürümüz, yerel değerlerimiz üzerinden hareket ederek evrensele ulaşmamız gerekiyor. Yoksa diğer Batı müziğini, Batı müzik karşı değiliz. Onları da mutlaka öğrenmemiz gerekiyor ama Batı müziğinin bizim müziğimize tahakküm etmesi, bizim sesimizi kısmasına kesinlikle müsaade etmeyeceğiz, etmememiz gerekiyor. Dedelerimizin, atalarımızın ortaya koymuş oldukları bu musiki gelişimini günümüzde de yansıtmamız gerekir diye düşünerek bunu yaptık.
Kaval bilindiği üzere bir çoban sazı olarak biliniyor. O da ilk defa çoban elinde görüldüğü için. Ama günümüzde hayvancılığın ve çobanlık mesleğinin yok olmasıyla beraber kaval da yok olmaya yüz tutmuş bir çalgımız. Ama bir millet kültürüne sahip çıktığı sürece ayakta kalabilir. Bunu söyleyebilirim. O yüzden bizim bu kültürü yaşatmamız gerekiyor. O yüzden bu kavalı da yaşatmamız açısından ilk öğretimde kullanılan flüt yerine bizim bu ahşap kavalımızı kullanmamız ve yaşatmamız gerekiyordu. Bu proje bu bakımdan çok önemli bir proje oldu.
Türkülerimizi milli çalgımız Dilli Kaval'la çalmak güzel bir duygu. Müzik öğretmenimiz Burcu Ağıl ve eşi Murat Ağıl'a teşekkür ederiz.